Of, kollarım koptu ya.
İyice ağırlaştı ha bu cesetler.
Oğlum Bora, doğru yaptığımıza emin misin?
Niye sen pek hoşlanmadın galiba?
Hoşlanmadım tabii.
İyi de ben dedim evinde, evde ceset olan bir evde yaşamak istemiyorum diye.
Bendim ama gidip de karşı komşumuzun kapısına bırakalım demedim ki sana.
O adama zaten sinir oluyorum. Hem ne var? Bir taşla iki kuş vururuz.
Niye? Seni sevgili evine giderken rezil etti diye mi?
Arda karıştırma oraları. Zil çabuk çabuk atalım buzdolabı.
Ben daha şunu şuradan şuraya götürmem.
Bu durumda nasıl açacağız Arda hadi.
Götürmem dedim, ellerim koptu.
Ya hadi sene.
Götürmem.
Şuraya bari oturalım çabuk.
Oraya oturdu.
Çabuk hadi hadi. Yavaş oğlum yavaş. Ölü değil oğlum. Aynen şimdi hemen koyuyoruz. Aha açıyorum ben.
Aç aç.
Buyurun.
İyi günler çocuklar. Ben cinayet masasından polis Ziya.
Polis mi?
Evet polis, içeri girebilir miyim?
Buyurun abi geçin. Oğlum adam madem ayağımıza kadar gelmiş her şeyi söyleyelim.
Bence de anlatalım gitsin.
Evet çocuklar, büstçü boylarda, orta yaşlı ve elinde siyah bir çantası olan Cımbız Ali diye birini arıyoruz.
Sırtında bir bıçak var mıydı abi?
Evet, gördünüz mü yoksa?
Gördük abi gördük. Sabahtan beri bize neler çektirdi kendisi.
Nerede ya peki?
Koltuğun üzerinde oturuyor.
E koltuklar boş ya.
Arkanızda abi arkanızda.
Buldum, Cımbız buldum. Pek ve şefini ödüllendirecek. Yaşasın. Kalbim, bana bir şeyler oluyor çocuklar.
Buna ne oldu lan şimdi?
Başta yaşıyormuş yine.
Koltuğunuz iyice bela gibi.
Niye? Sadece belalı değil miydi ki zaten?
Çok bir yer oynuyor. Bu ise polis polis!
Ne yapacağız şimdi?
Yapacak tek şey var, bunlardan kurtulmak.